Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte talihsizlik oldu. O videoyu atalım.
Öyle. Evet.
Ya ne konuştuk yaptık. Arkadaşlar benim ismim bak.
Şimdi
Unutmayın bak benim ismim Eymen. Bak Eymen. Bunun ismi de Elif.
Elif. Elif. Elif bak. Doğru Elif.
Arkadaşlar neydi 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 neydi?
Naz, Naz falan yok. Naz yok.
Neydi? Neydi? Elif yorumlara Elif yazar, Elif yazsın. Evet.
Evet, yorumlara Elif yazın lütfen. Elif. Elif ablamız. Bu kadar da büyük değil.
Elif abla. Elif abla. Arkadaşlar. Şimdi bak bu konuya geldik.
Benim şöyle videolarım var ama göstermeyeyim.
Bak. Ne için? Sen de video atabilirsin ha.
Ama işte yani annem biliyorsun annem.
Kanal yapman gerek. Elacı ne der ki? Kanal ne?
Bakın benim işte benim yeğenimle çektiğim videolar var. Burada.
Aa, tamam.
Bakın. Yeğenim de var burada. Şöyle.
Çok yakınlaştırdım. Dur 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 tut.
Sen şey yap, sen şey yap.
Tut lütfen.
Tut tut.
Evet.
Evet. Başka videolar yok.
Ya abi. Ah, saklambaç videosu çekelim mi?
Bu da ameliyat olduğum videolar. Dur göstereyim.
Öyle.
Şöyle ameliyat.
Bakışıma ortalık alev alır. Göz göze gelen negatif
Öyle.
Saklambaç videosu çekelim mi? Şimdi.
Dur Ela var.
Arkadaşlar saklambaç hadi oynuyoruz.
Evet. Hadi saklambaç.
Sen kim? Küçük bence ev olsun. Küçük evet.
Tamam sen ebesin.
Oraya dışarılara falan.
Hayır burada saklanalım. Dışarı falan yok. Sen şuraya say, ben nereye saklanacağım biliyorum.
Ben şuraya. Oraya gideceğim. Dedim tam.
Yok oraya gitmeyeceğim. Başka bir yere. Nerede?
Bir. Vallahi bakmıyorum ama ha. Dur hatta dur sana bak. Böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar. Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Şöyle bakıyoruz. Burada yok. Bence burada. Burada da değil lan. Gördüm.
Gördüm. Arkadaşlar burada. Ebe.
Ya. Tam benim ver.
Ha. Düzgün sen şöyle değil. Dürdün mü?
Siz bakıyorsunuz sadece.
Bakma ha.
Bir. Siz bakıyorsunuz sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ. Selam aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ne geldi? Aa, gördüm. Gördüm. <laughs> Sabe, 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 sabe. Sen. Ebesin, ebesin, ebesin.
Cun, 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 cun. Yiyeceğim seni.
Say say.
Hadi gel video çekiyoruz. Tamam. Arkadaşlar bakın bu da bizim. Bak Şirin.
Anam.
Bu Şirin değil mi?
Evet Şirin.
Bu sen kimsin?
Şirin.
Arkadaşlar Hasan Kerim de neydi? Hasan Kerim için like atın. Hadi de ki 10 like gelsin.
Ama gazi.
Arkadaşlar diyor ki 10 like gelsin.
Eyvah, eyvah.
Hadi bak saklambaç oynuyoruz. Elif abla saklambaç oynuyoruz hadi. Video çekiyoruz.
Evet.
Bir. Hadi 1, 2, 3, 4, 5.
Bir dakika ben gidiyorum, bir dakika. Eymen.
He.
Bir dakika ben bir gidip geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu da bizim saklanıyor. Saklanıyor arkadaşlar. Gel lan buraya. Bak burada burada. Gel burada. Aa, hapishanedeyiz. Evet.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Burada. Bakın burada. Evet. Arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz?
Eymen basın. Basın.
Evet, Elif geldi.
Evet.
Ya da şimdi saklambaçı bırakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi Hasan Kerim saklanma. Ya da yok, ne yapalım biliyor musun?
Hasan Kerim'den sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ne yapalım? Ya abi bir şey bulamıyoruz ya.
Videoyu ne yazar biliyor musun? Başlığı şey olsun.
Eymen.
Neydi? He, tamam.
Eymen.
Ya abi ya.
Eymen.
Ya Miraç. Bak buradan sana söylüyorum. Bak kanalına video at yoksa senin bak kanalına hepsini reddederler. Bak akıllı ol bak.
Eymen.
Bak abone ol.
Eymen. Hadi sen.
Ben seni çek.
Siz oraya saklanıyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar bunlar saat 6.30'da falan geldiler. Ya bana ne diyor?
Baba dedi.
Neydi ismi onun neydi? Heh. Diyor ki baklava yiyeceğiz mi? Ben dedim nereden bileyim? Abi gitti. Baktı dolaba aramaya. Tövbe.
Alo.
Ondan sonra işte öyle falan oldu. Abi canım aşırı tatlı çekiyor ya, tatlı derken.
Yok yok, şarjı var.
Bak şimdi. Bu videoya like atanları ne yapalım? Bir şey gönderelim.
Eymen telefonu ne?
Arkadaşlar siz nereden izliyorsunuz bizi?
Eymen telefonu ne?
Hadi Hasan Kerim video çeksin. Arkadaşlar Hasan Kerim video çekiyor. Beni tut.
Arkadaşlar.
Gel gözünü içine koy.